Niğde'de sahipsiz sokak hayvanları sorununu çözmek için harekete geçen bir hayvansever kedi evi yapılmasını sağladı. Fotoğraf sanatçısı ve hayvansever Fatih Kızılkaya, Niğde Merkez Kale Mahallesi Cullaz Sokak'ta, sokak hayvanlarının barınabileceği kedi evi yapılması için yaptığı görüşmeler olumlu sonuçlandı. Kızılkaya, mahallelerine yapılan kedi evinden dolayı çok mutlu olduklarını belirtirken, kedi evine gelen sokak hayvanlarının beslenmelerini üstleneceğini söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda hassasiyetlerini hepimiz biliyoruz. Son zamanlarda değil, bayağıdır sokak hayvanları ile ilgili ciddi bir sıkıntı var zaten tüm ülke genelinde. Şimdi biz de mahallemizde birçok kedilere bakıyoruz. Yani sokak kedilerine, sahipsiz kedilere. Hatta bizim buraya kedilere baktığımızdan dolayı bakamadıkları kedileri bırakıp gidenler bile oluyor. Ve biz bunları olabildiği kadar kendi imkanlarımızla finanse ediyoruz. Mamalarını, işte bakımlarını vesairelerini. Soğuk kış günlerinde de kıyamadığımız yavru kedileri de iş yerimizde soğuklara maruz kalmasın diye koruyoruz. Geçenlerde belediye başkanımız gelmişti. Dedim Sayın Başkanım böyle böyle bizim bir sürü kedimiz var. Sokak kedisi. Biz bunlara bakıyoruz. Yani kendi mahallemizde bulunan bu mahalledeki kedilere. Ya bir tane böyle bir düşüncem var. Bir kedi evi gibi bir şey olabilir mi dedim. Bu kedi projemizi başkanımız destekledi ve hızlı bir şekilde de bir hafta 10 gün içinde de Kemerhisar'da Akın abi adında bir tane bu işlere gönül vermiş hayvansever bir abimiz var. Eskiden mobilyacılık yapmış. Şimdi de bu kedi evini zaten o yaptı, o inşa etti. Tunç Bey katkı sağladı, belediye başkanımız katkı sağladı. Biz de şu anda inşaatını hemen hemen toparladık. %90'ı bitti. Kısmet olursa öğrenci arkadaşlarımızı buraya getirip boyatacağız. Bunu neşeli, şenlikli bir hale getireceğiz. Niğde'de burayı kedi besleme evi gibi, sokak kedilerinin burada yaşadığı, barındığı, beslemesini yapabileceğimiz güzel bir atmosfer yapacağız. Zaten bu sokakta siz de takdir edersiniz. Neşet Ertaş duvarını yaptık. Hemen yan tarafa Cumhuriyetimizin 100. yılı ile ilgili bir grafik çalışması, boyama duvar çalışması yaptık. Bu da onu destekler babda. Burayı bir sosyal bir yaşam alanı, herkesin katkı sağladığı, işte çocukların besleme yapabileceği öyle bir alan yapma ile ilgili şu an bunun mücadelesini veriyoruz ve şu anda da sonuçlandı zaten. Şimdi barınak yetkilileriyle de görüştüğümüzde onlar şunu söylüyorlar. Eğer vatandaşlardan, esnaflardan onu sahiplenebilecek, ona inandığımız birileri olursa ihtiyaç olan diğer mahallelere de böyle bir çalışma yapabileceklerini kendileri söylediler tabii. Ya mesela şimdi sokakta kısırlaştırılmış binlerce bir sürü kedi var. Yani dediğim gibi bizim buraya getirip bıraktıkları da oluyor. Bu doğru bir şey değil. Yani hani sahiplenen insan bunu alsın, bakımını üstlensin, mamasını versin. Ama belli bir zaman sonra sıkıldım diye tutup da bunu dışarı sokağa atmasın. Bu etik bir şey değil. Dinimizce de uygun değil. İnsani olarak da uygun değil. Hani olabildiği kadar herkes sokaktaki hayvanlardan bir tane kedi sahiplensin. Bir de şunu diyeyim Hamza Bey. Gidip de bir tane kediyi satın almak veyahut da kediye para vermek bence bunun kadar yanlış bir şey ben ömrümde görmüyorum. Böyle bir şey doğru değil. Bunlar ticari bir meta değil.
Ya bunlar insanın evladı gibi bir şey. Yani bunu alırsın, sokaktadır, engeli vardır, kördür, yardıma muhtaçtır. Alırsın, bakarsın, işte ne bileyim evinde seversin, iş yerinde büyütürsün ve buna sahip çıkarsın. Bu budur yani. Yani bunlar dediğim gibi bize yaradan emanetleri. Bunlar bir şekilde birilerine sahip çıkması lazım. Ki rızkı veren de hüdadır. Biz bunu zaten burada bir iki tane arkadaşımız, ben de olmak üzere sürekli ayda en az biz 45-50 kilo mama tüketiyoruz. Alıyoruz yani kendi imkanlarımızla alıyoruz.